Zarf, belirteç. Şu belirteci bazen arkadaşlar unutuyorlar. Arkadaşlar belirteç zarf demek. Zarfın arkadaşlar birçok özelliği olduğu için e, önce ön bilgiyle başlıyorum. Zarfların biliyorsunuz ana görevi arkadaşlar fiili nitelemek. Örnekler üzerinden vurgulamaya çalışacağım. Şimdi bakın. İyi giyiniyor. Giyiniyor fiil mi? Fiili niteleyeni zarftır. Bu zarf. İkinci zarf özelliği ne? İyi çalışıp, bakın çalışıp fiilimsi mi? Fiilimsi ekini almış. Bu da zarf. Bu da zarf olduğu için burada da e, fiilimsi nitelediğini gösterdik. Bitmedi bakınız. E, zarfın önüne gelen de zarftır. İyi çalışıyor da zarf diye. Bakın iyi. Çok da zarf. Zarfı derecelendiren de zarf. Sıfat düşünelim. İyi adam. Bakın iyi adam derken iyi sıfat olmaz mı ismi niteliği? Sıfatın önüne gelip onu derecelendiren zarf. Bakın dört tane özellik belirttik. Zarfın çeşitleri de sıfat gibi arkadaşlar. Bakın, durum zarfları aynı niteleme sıfatı gibi. Fiili, fiilimsi arkadaşlar durum yönünden, nasıllık yönünden niteliyorsa hızlıca, yavaş yürüyünce ne olursa olsun ulaşacağım. Bakın asla görüşmem, hiç, belki, nasıl sorusu sorulursa. Zaman zarfı ne? Soru ne? Ne zaman? Akşam, bir gün, sonra, ertesi gün. Unutmayın arkadaşlar, zarflar sıfatla ismin arasına kelime girmez ama zarfla fiilin arasına kelime girebilir. Zarf fiilden uzak düşebilir ama ne zaman, nasıl sorularını cevap verince anlarsınız. Ertesi gün bak gitmeyecek. Henüz karşılaşmadık. Yarın buluşacağız. Bak araya kelimeler girebilir. Siz yanılmayın. Fiile onun mutlaka gittiğini görürüz. Yer yön zarfına dikkat edelim arkadaşlar. İçeri, geri, yukarı. Bunlarla ilgili özel bir durumu söyleyeyim. Bunlar çekim eki aldığında zarflıktan çıkar bakın. Çekim eki almayacak. Geri çık, içeri gel, yukarı tırman. Veya bakın içeriye gel derseniz bu artık zarf olmaz, isim olur. Çekim eki aldığı için. Veya önüne isim alırsa da sıfat olur. Örneğin geri zekalı. Şimdi bu artık ismi nitelemiş. Yukarı kat dediniz mesela. Yukarı kat. Ne oldu? İsmi nitelediği için e, yer yön sıfat oldu. Yani e, artık şeylikten çıktı değil mi? E, fiili nitelemekten çıktı. Çekim eki aldı gibi. Onları unutmayın. Bak burada örneği vermiş zaten. Yukarı çıkıp fiilimsi nitelediği için zarf zaten. E, yukarıya çekim eki aldılar. İsim artık. İleri baktı. Zarf. İleriden baktı. İsim. Geriyi önemsemez. Bak çekim ekleri yok. Unutmayın. İleri geri ama zarf olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Miktar zarfı adı üzerinde bakın arkadaşlar. Adı üzerinde. Ne kadar? Soru ne kadar?
Çok çalışıyor. Ne kadar çok? Ne kadar yürüyor? Az. Ne kadar geniş? Pek. Gördünüz mü bakın? Hocam geniş sıfat değil mi? Evet, güzel, harika. Geniş ev sıfat. Sıfatın önüne gelip onu derecelendiren zarf değil miydi? Evet. Çok soru. Uyarı, sıfat ve zarfın miktarını belirten miktar zarflarında derecelendirme zarfı da dendiğini unutmayalım. Ee, arkadaşlar burada söyleyeceğimiz Heh, daha hen, sözcüğü henüz anlamındaysa miktar zarfı değil zaman zarfıdır diyor arkadaşlar. Zaten ne zaman sorusuna cevap verir o zaman. Otobüs daha gelmemişti durağa. Ee, henüz anlamında ne zaman? Henüz anlamındaysa neymiş? Ee, zaman zarfıymış. Diğer örneğine bakalım o zaman. Üstünlük zarfı nasıl oluyormuş? Güzel konuşmalıydın. Bak güzel. Zarf. Zarfı derecelendiren neydi? Daha. Üstünlük zarfı. Güzel, daha güzel değil mi? Zaten üstünlük oldu belli. Soru zarfları aynı soru sıfatındaki mantık burada da geçerli. Hani zarfları anlamamızı sağlayan ne zaman geldi, nasıl gitti. Bak fiili niteliyor ya. Niçin yemiyorsun? Ne dönüp duruyorsun? Niçin anlamındaysa ni, ne, neden, niye? Bu sefer de sorular fiili nitelerse zarfı buldurmaya yönelik. Sıfat için ne demiştik? İsmi nitelerse ee, sıfatı buldurmaya yönelik soruydu. Zarfla fiili niteliyorsa zarfı buldurmaya yönelik soru arkadaşlar. Bunu da anlatmış olduk. Zarflarla ilgili arkadaşlar söyleyeceğim bu kadar. Ee, hepinize teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.